Obama Maze diye bir oyun buldum. Nasıl bir oyun? Full screen. Onu bilmiyorum. Sensitivity. Bu ne lan böyle? Multiplayer de varmış. Tek oyuncu tercih ederim. Kalsın. Nasıl bir oyun çok merak ettim. Kesin bizim... Oha. Çok yavaş doluyor. Kesin bizi şu üçgenler Obama Obama kovacak. Saklanabilmedik. Bizim yoksa Obama mı toplamamız lazım? Burada işte ikiye ayrılmıştı yol. Aynen. Hadi canım. Ah. Ne lan? Ölürüz ki biz ama. <laughs> Çok kıyak koyulmuş arkadaşlar. Vallahi bundan kaçma yolu da yok. Hadi sizin de hatırınıza bir el daha. Normal. Ne yazdığı hiç okumadım ama ya.
Korkmak için oyunu ilk defa oynasam da Obama'yı vermesi önüme. Burası max level herhalde. Zorluk. Ha, Obama gelse öldük. Oğlum çok yavaş da oluyor be. O şarkının peki efsane olması. Şu an dümdüz gidiyorum ha. Oyun bunu istiyor herhalde. Ama bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz? Bak on saniye daha gideceğim. Yine ağaç mağaç çıkarsa bak buradan dümdüz gidiyor. Ta tam şuradan olsun. Bas harekete ya. Bak yokuş bir şey indik. Şimdi yokuş yukarı çıkıyoruz. Harbiden biz nereye çıkıyoruz? Şu üçgeni alınca bizi Obama kovalıyor. Yoksa normalde kovalıyor mu? Bu herhalde max level. Olmadı önceki maplere de bakmak istiyorum. Bak iyice yukarı çıkarttırıyor. Bak aa, burada da tel var. Ha şaka gibi. Boşa çıkmışız yani. Niye titreyerek iniyorum lan? Ya üf, çok boş. Oraya bulmak çok zor olur. O ne acaba? E yine aynı map mi lan?
Bunu alınca Obama geliyor. Almazsam ne olur? Gelmez kafasındayım. Bir geçiş var mı lan burada? Varmış. Bak, ayı kapanı falan var. Aa. Lan oyun var ya, bir de kapıya tık tık diyor. Buna kapansak ne olacak? Ha, Obama'yı bizim. Ana. Bunları nasıl kovacağız ki? Neredeydi lan o? Ha bak. Biz yanlış yola gitmeyelim bak. Obama'yı tuzağa takıttırmaya çalışacağım. Ne kadar gereksiz saçma bir oyun oynuyoruz ya. Bak buraya ektim. Şurası zaten o tuzaklarla kaplı olan yere gidiyor. Aynen, buradan direkt sola. Tamamdır, ayıktık. Girdiğin gibi sol. Ee, Obama gelsene lan. Oyun böyle değilmiş. Neyse, bu map'i de gördük. İkisi aynıymış. Burası garip. Tutorial onu dedik mi bilmiyorum ama yine aynı map çıkacak büyük ihtimal. Bana öyle geliyor. Aynen arkadaşlar. Bu oyunu almanızı tavsiye etmem. Saçma bir oyundu. Test etmiş olduk. Taraftan kanala abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.